M H P'de enteresan şeyler oluyor. Devlet Bahçeli önceki gün işte kendisine soru soran bir gazeteciyi hadi bak işine gibilerinden e, tersledi. Yani bu çok e, yani aşağılık bir tavır aynı zamanda. O bir gazeteci, sen de kamuoyu adına çalışan bir gazetecinin sorduğu soruya cevap vermekle yükümlüsün. O senin e, hesabını halk adına sormak zorunda. Gazetecinin vazifesi budur ve sen onu tersleyemezsin. Kim olursan ol, hangi mafya liderinin, hangi örgütün başı olursan ol, sen tersleyemezsin. Ama o gazeteciyi tersledi. O öyle yapınca yanındakileri gördünüz. Yanındaki o tipi, e, kayık tipler de itiverdiler o hanımefendiyi, soru soran hanımı. Ben tanımıyorum muhabir arkadaşı ama e, enteresan bir şekilde sinirlerine dokunuyor Sinan Ateş mevzuu. Sinan Ateş cinayetinden sonra M H P'nin bütün dengesi bozuldu gibi. Partiden ayrılanlar var, ülkü ocaklarından ayrılanlar var e, ve M H P'ye oy vermeyeceğiz diye açıklamalar yapanlar var. Bunlardan bir tanesini ben bugün takibe aldım. Selahattin Demirtaş'a oyumu vereceğim diyerek e, tepkisini ortaya koymuş. Bir taraftan da Seval Türkeş'in enteresan açıklamaları oldu. Siz yollayınca haberim olmuştu. Buyurun, M H P'de kaynayan cadı kazanını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani, yani M H P'nin ve Devlet Bahçeli'nin, M H P yönetiminin diyelim, yani tamamını suçlayamayız altta e, delegeleri, diğer milletvekillerini, ama sonuç itibariyle Sinan Ateş cinayetinde M H P merkezinde, genel merkezinde Devlet Bahçeli'nin de bilgisi ve izni dahilinde bir şeylerin yapıldığı çok açık. Ve bunu inkar da etmiyorlar. Aksine ikrar edici, kabullenici bir şeyleri var. Yani reddetme, hayır biz yapmadık, alakamız yok bir açıklama yapma ihtiyacı bile duymuyorlar. Davranışları, tavırları, tutumları, uyguladıkları şeyler aslında bu cinayeti işlediklerini tamamen gösteren bir şey. Şimdi o gazeteci meselesinde de öyle. Gazeteci yani gayet normal sorusunu soruyor. Kaldı ki bugün gördüm. O gazeteciye daha önce beyanat vermiş Devlet Bahçeli. Hani Amerikan ajanı şu falan dediği şeyler, onunla oturup yapılmış mülakatı var daha önce. Gazeteci normal bir kadın sorusunu soruyor. Yani e, Sinan Ateş'le ilgili cinayeti işine bak diyor, bir tahkir ediyor. Bir aşağılama var, bir tahkir var, yok sayma var. Bu bile başlı başına yani biz bu işin bir parçasıyız demek lisanı halle. Maalesef demeyeyim veya işte hakikat bu. Yani bu cinayet M H P'nin üzerine yapıştı ve yıllar ve yıllar boyu kendi ülkü ocakları Başkanlığı öldüren bir parti veya öyle bir dönem diye M H P'nin ülkücülerin içinde de Devlet Bahçeli dönemi belki yıllar, on yıllar, yüzyıllar boyunca böyle anılacak. Bu konuda da Hani yüzlerinde de bir kızarma yok. Yani insan bir yanlış yapar, bir suç işler, bir şey yapar, ortaya çıkınca mahcup olur, çevirmeye çalışırsın. Yani Devlet Bahçeli yönetimindeki M H P'de böyle bir çaba da görülmüyor. Bir cinayet var, bunun M H P'li olması da beni ilgilendirmiyor. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir aydın, bir baba, bir akademisyen sokağın ortasında öldürülmüş. Bunun hakkını savunmak için M H P'li olmak gerekmiyor. Yani herkesin bu hakkı savunması, bunun katilini araması lazım. Bu M H P'nin kendi iç işleri falan değil. Hani bir kabile, aşiret yönetimi, kabile yönetimi olsa eskiden e, feodal dönemlerde böyle bir aşiretin içindeki ağa marabasını cezalandırır, diğer aşiretler ona müdahale etmez. E, Türkiye'ye getirdikleri durum o. M H P'nin içinde bir problem var. Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi üç yılında o cinayeti kurcalayamıyor yargı, savcılar soruşturamıyor veya işte M H P müdahale ediyor, onu örtecek kendi elemanı M H P'li siyasi bir e, kişiliği o davanın başına savcı olarak atattırıyor. Yani bu feodal dönemden daha kötü, bin üç yüzlü bin beş yüzlü yıllardaki Orta Çağ'ın karanlık dönemlerine benzer bir cinayetin örtüldüğü ve yargının, muhalefetin, iktidarın, Cumhurbaşkanlığının, bütün kurumların sükût ettiği bir şey yaşıyoruz. Hakikaten çok e, felaket, fecaat bir durum.
Evet.
Yani şöyle bile kıyaslayabiliriz.
Si-
on yedi yirmi beş hani bir yolsuzluktu. Ona benzer bir durum bu. Yani adaletin tefessü ettiği, iflas ettiği bir başka örnek. on yedi yirmi beş gibi.
Evet hocam. Siz daha önce, yani geçen haftaydı zannediyorum, e, Milliyetçi Hareket Partisi ile alakalı yorum yaparken e, şu vurguyu da yapmıştınız. Milliyetçi Hareket, Hareket Partisi zaten kurulduğu günden bu yana derin devletin de kullanmış olduğu partilerden bir tanesidir demiştiniz. Şimdi İdris Naim Şahin vardı, hatırlayacaksınız. iki bin on üçte zannediyorum bakanlıktan ayrılmıştı.
Evet.
İdris Naim Şahin ayrıldıktan sonra dedi ki iktidarda emelleri belli olmayan bir grup var. İktidarda emelleri, amaçları belli olmayan bir karanlık grup var. Bugün aynı açıklamayı Seval Türkeş yaptı. M H P'de e, kirli bir grup var açıklaması. M H P'yi karanlık eller yönetiyor dedi. Şimdi Seval Türkeş'in bu e, konuşmasından, bu röportajından yola çıkarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu hadiseyi? M H P gerçekten de kirli ellerin yönetiminde mi şu anda? Ve nasıl oldu da tam bu noktaya düştü?
Ya M H P'nin tamamı, M H P'nin tamamı öyledir diyemeyiz. M H P'lilerin tamamı öyledir diyemeyiz ama öteden beri yirmi, e, seksen öncesinde de oldu.
Hı hı.
Ama M H P'nin kuruluşu da Alparslan Türkeş'in e, bu partiyi kurması, bin dokuz yüz altmış ihtilalinde aldığı konum, görev filan onlar da tartışmalı. Yani kuruluşundan itibaren ama her dönemde M H P karanlık olayların bir parçası oldu.
Evet.
seksen öncesinde sağ sol çatışmalarının parçası oldu.
O Kenan Evren'in daha sonra itiraf ettiği, pek çok subayların da itiraf ettiği seksen ihtilaline giderken aynı silahla iki tarafın vurulduğu, silah dağıtıldığı, şartların olgunlaşmasının beklendiği falan ortamda bunun, bu senaryonun bir parçası M H P'ydi.
Hı hı.
Bir parçası da sol gruplar içinde vardı. Yani M H P'nin bu NATO kurulduktan sonra biraz Gladio'nun komünizme karşı mücadele için oluşturduğu bir siyasi hareket. En azından M H P'nin içinde belli grupların özel harp dairesiyle, Gladio'yla böyle e, M H P'liler biliyorsunuz silahtır, şiddettir, dövmedir, vurmadır, kırmadır, bunlara da yatkın.
Pek severler.
Herkesi vatan haini ilan etme, vatanı savunma filan bu tür konularda dillerinde çok güçlü bir söylem vardır. Yani öteden beri bu tartışılır. M H P veya M H P'nin içinde bir damar, Gladio'nun bir parçası, NATO'nun uzantısı olarak kurulmuş, NATO'nun o ülkelerdeki komünist faaliyetleri bertaraf etmek için oluşturulmuş bir e, ne diyelim paramiliter yapıları da olan bir siyasi görünümlü grup olarak hep söylenmiştir, ifade edilmiştir.
Sivil sivil görünümlü bir e, silahlı örgüt.
Veya beşinci kol faaliyeti de deniyor bunlara.
O da olabilir.
Yani e, görünür şeyler altında farklı faaliyetler ama şiddet, silah, kan, cinayet içeren e, özellikleri yanları tarafı olan.
Hı hı.
E bakın hani Türkiye'de bugün e, gündemdeki bütün e, mafya babalarına hepsi kendisini bu şekilde M H P ile ilintilendirir. Neden? Çünkü M H P devletin bir şey bir tarafında bir kanadı ve aslında ona inanmasalar da mafyatik bir iş yapacaksan M H P'ye sırtını dayarsan kurtulursun veya cezan azalır, himaye görürsün. Yani Türkiye'deki bütün mafyatik yapıların bir yönüyle hem üretkeni üretiyor onları, bütün e, mafya babaları kendini milliyetçi tanımlıyor, hem de onları koruyor, himaye ediyor, varlığını sürdürmelerine yardımcı oluyor. Karanlık bir damar kesinlikle var e, M H P'nin içinde. Onun içindir ki ben hani e, rezervimi koyuyorum. Yani e, burada açıktan da söyledim. Mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı e, M H P kökenli çok dürüst düzgün bir adam ama M H P kökenli olması bile beni huylandırıyor. Çünkü derin, karanlık yapılarla her an uzlaşabilir profilde insanlar oluyor bunlar.
Evet.
Yani Mansur Yavaş'tan diyorum.
Hocam, evet. Benim de tanıdığım bazı M H P'liler var. Daha doğrusu ülkücüler var ve gerçekten çok düzgün insanlar. Böyle harama falan çok dikkat eden insanlar. Ondan sonra bazı tipler gibi işte vurduyla, kırdıyla, bilmem e, uyuşturucuyla, e, alkolle vesaire asla işleri olmamış olan insanlar. E, dindar kimlikliler ama onlar milliyetçilik e, yolundan gidiyorlar. Çok kaliteli insanlar da var, öyle tanıdığım insanlar. Fakat genel olarak baktığımızda Şu anda suçlu diyebileceğimiz ya da e, suç diyebileceğimiz ne varsa birçok insanın M H P ile bağlantısı ortaya çıkıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Olcay Kılavuz. Biliyorsunuz M H P'nin milletvekili ve Sinan Ateş'i öldüren kişinin onun evinde saklandığı e, ve oradan alındığı iddia ediliyor. Bir başka husus işte Olcay Kılavuz'un e, işte iki kişiyle fotoğrafı çıktı M H P teşkilatında Mersin'de. Bunlardan ikisi de, yanındaki ikisi de uyuşturucu ticaretinden yakalanmış olan isimler. Hepsi mi böyle? Özür diliyorum. E, pezevenk Türk Dil Kurumu'nda anlatıldığı kadarıyla Türk Dil Kurumu'nda para karşılığı müşterilere cinsel ilişki için seks işçisi sağlama işidir. Değil mi? Bir tane adam yakalandı geçen gün. otuz üç yıl ceza almış. otuz üç yıl ceza. Gördünüz. Adliyeden çıkarken elleri kelepçeli, yanlarında polisler var ve adam cemaati suçluyor bunun için. Ve arkasından da bu işareti yapıyor.
Bir de kurt işareti yapıyordu.
Yani hepiniz mi ahlaksızsınız, hepiniz mi bu yoldasınız diyesim geliyor. Herkesi katmak, e, katmış olurum o zaman.
Yani değil elbette, çok insanlarda bu vatanperverlik bir duygudur.
Allah korusun.
Hani Türkiye'de bir dönem seksen öncesi gençliğinde ya ülkücü ya solcu olmayana tuhaf ot musun diyor.
Hı hı.
Yani çünkü ideali olan insan eğer muhafazakar, milliyetçi bir tarafları varsa ülkücü olurdu mücadele için. Yok, biraz daha sola yakınsa solcu olurdu, devrimci olurdu filan. Şimdi aslında ülkücülüğün özünde de belki bir vatanperverlik duygusu var. İşte ülkeyi daha ileriye götürme. Bu safi samimi duygularla gelişiyor. Toplumun pek çoğunda da, M H P'nin tabanında da bunlar vardır. Suçlamıyorum ama geldiğimiz
Başlangıçta herkes öyle çıkıyor yola belki.
ama geldiğimiz noktada M H P, affedersiniz ama bütün sinekleri toplayan bir pislik haline dönmüş durumda. Bütün mafya babalarını, bütün hırsızları, bütün işte pezevenkleri, yani bunlarla mücadele sorduğunda da dille mücadele ederler. Biz e, ahlak bekçisi kesilirler. E şimdi M H P'nin bunu çözmesi lazım. Bunu eğer Devlet Bahçeli sağlıyorsa o zaman hesabını Devlet Bahçeli'ye sormaları lazım. Yarın bu leke bütün milliyetçilerin, bütün ülkücülerin alnında kalacak. Kendi genel başkanlığı, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı öldürtmüş ve bunun üzerine gitmemiş, tabanında susmuş, susmuş bir parti olarak kalacak. Bütün ülkücülerin alnında.
Evet, bunda haklısınız hocam. Yani siyasal İslamcıların e, yaptıkları e, yanlışlardan dolayı, yedikleri nanelerden dolayı, yaptıkları hırsızlıklardan, hukuksuzluklardan, adaletsizliklerden ve zulümden dolayı dindar kimlikli hiçbir siyasetçi belki de bundan sonra, belki de uzun yıllar boyunca Türkiye'de güven sağlayamayacak, güven vermeyecek insanlara. Ve M H P'liler de bu e, türden suçlu tipleri içlerinde barındırdıkları ve bunlar asla bizden olamazlar, bizden e, olmaları da mümkün değildir. O işareti yapmaları da e, tepki toplaması gereken, işte haklarında dava açılması gereken bir mevzudur diyerek tepki koymadıkları müddetçe bunlar da milliyetçilik dediğimiz duygunun köküne kibrit suyu dökecekler ve insanları o duygulardan da uzaklaştıracaklar. Peki geriye ne kalacak sorusu var. O ayrı bir tartışma konusu hocam.
Yani bizde A K P'lilerin ve M H P'lilerin, bugün iktidarda olan iki parti bunlar biliyorsunuz. Onların tabanının yaklaşımıyla yaklaşalım. Biraz sansasyonel ve e, komplo teorisiyle dış güçler bu ülkede e, milliyetçi, muhafazakar, dindar eğilimleri bitirmek için müthiş çaba sarf ediyor.
Eyvah eyvah eyvah, yandık. <laughs> Yandık. Para gönderiyorlar.
Çünkü bütün, bütün hırsızları, bütün katilleri, bütün pezevenkleri, bütün suçluları bu partilerin içine gönderiyorlar nedense.
Ya. Uyuşturucu tacirlerini, kadın pazarlamacılarını, aynı zamanda cinayet işleyenleri, darp edenleri, gasp yapanları, hırsızlık yapanları da nedense hep bunların arasına koyuyorlar.
Dış, dış güçlerin içi hocam.
Bir, evet, dış güçler, dış minnaklar <laughs> yapıyor bu işleri.
Dış minnaklar.